Kimsesiz. Bir makinayı yaptırmadınız. Bırak uğraşmayın. Uğraşmayın, olmaz böyle bu. Uğraşmayın. Tamam kapat.
Yaşar abi.
Ha.
Abi bir şey soracağım diye çağırdın. Geldim. Niye konuşmuyorsun?
Anlatmanı bekliyorum.
Neyi abi?
Dün geceyi.
Dün gece birlikteydik ya abi.
Hani sen sonra bizden ayrıldın ya.
Evet.
Yani Derya'yı diyorum, eve bıraktın ya. Ne dedi, ne konuştu? Yani ille sorduracaksın Alpaslan.
Biraz ağır konuştu abi.
Benimle ilgili mi?
Hepimizle ilgili.
Hepimizle derken?
Erkek milleti değil misiniz? Yengenin amcan için yaptığı fedakarlığa bak. Bir de amcanın yengene yaptığına bak, dedi.
Haklı, çok haklı. Derya olmasa ben çıkar giderdim oradan.
Hayret. Biz çıktıktan sonra sen sabaha kadar oturdun diye duydum.
Amcana mukayyet olmak için işte. Sonradan ne duyayım? Bizim kimsesizler dediler ki Hızır Reis Ceylan Hanım'ın evinde kaldı. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ayıldım, seni aradım işte.
Amcam bu. Neyi, niye yaptığını kendinden başka kimse bilmez.
Ben sen bilirsin diye düşünmüştüm. Demek ki doğru düşünmüşüm. Reis ne yaptığını biliyor. Benim için mevzu bitmiştir.